Canlılar aleminin genel özelliklerini öğrenen bir öğrenci aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğunu belirtmelidir. A. Bakteriler alemindeki canlıların kalıtım materyali olan halkasal DNA sitoplazmada bulunur. Doğru. Bakterilerde çekirdek yoktur. DNA sitoplazmadadır. B. Protista aleminde tek ve çok hücreli canlı türleri bulunur. Örneğin amip, öglena tek hücrelidir. Bazı algler çok hücrelidir. C. Bitkiler alemindeki canlılarda selüloz yapılı hücre duvarı bulunur. D. Mantarlar alemindeki canlıların çoğu fototrof olarak beslenir. Yanlış. Mantarların hepsi heterotroftur. Fototrof olarak beslenen mantar türü yoktur. E. Hayvanlar alemindeki canlıların çoğu kaslarını kullanarak yer değiştirir. Buna aktif hareket etme denir. Hayvanların çoğu aktif hareket edebilir. Cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte canlı bir hücrenin hücre içindeki ve dışındaki sıvılarda bazı moleküllerin bulunma oranları gösterilmiştir. Buna göre grafikteki moleküllerden hangileri hücre dışından hücre içine aktif taşıma ile geçer? Aktif taşıma az yoğundan çok yoğuna maddenin geçmesidir. Burada magnezyum ve potasyum az yoğundan çok yoğuna, yani dışarıdan içeriye aktif taşımayla geçer. Sodyum difüzyonla, klor difüzyonla, proteinin aktif taşıması olmaz çünkü protein büyük moleküldür. Doğru cevap C seçeneğidir. Kış mevsiminin gelmesiyle hava soğur ve canlılar için çevredeki besin kaynakları azalır. Bu nedenle kışın yeterli besin bulamayan bazı hayvanlar kış uykusuna yatar. Kış uykusuna yatan hayvanlar enerji ve su ihtiyaçlarını karşılamak için çoğunlukla aşağıdaki besinlerden hangisini hücresel solunumda daha fazla kullanır? Kış uykusuna yatan canlılar yaz aylarından vücutlarında yağ depo ederler. Yağlar 1 gramında en fazla enerji veren moleküldür. Yapılarında hidrojen miktarı çok fazladır. Yağlar metabolizmada kullanıldığı zaman, solunumda kullanıldığı zaman bol miktarda enerji ve su ihtiyacını canlının karşılarlar. Onun için en fazla yağı kullanırlar. Cevap E seçeneğidir. Azot döngüsünde gözlenen aşağıdaki olaylardan hangisini ayrıştırıcı canlılar gerçekleştirir? A. Azotlu organik atık amonyağa dönüştürme. Bunu ayrıştırıcılar yaparlar. Çünkü organik atıkları inorganik maddelere dönüştüren ayrıştırıcılar saprofit canlılardır. B. Amonyağı nitrite dönüştüren nitrit bakterileri. C. Nitratı azot gazına dönüştüren denitrifikasyon bakterileri. D. Nitriti nitrata dönüştüren nitrat bakterileri. E. Azot gazını amonyuma dönüştüren azot bağlayıcı bakterilerdir. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir.
Aşağıdaki şemada 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin mitoz ve mayoz bölünmeleri özetlenmiştir. Buna göre olaylardan hangileri mitoz ve mayoz bölünmede ortak olarak gerçekleşir? 1. Homolog kromozomların ayrılması mayoz 1'de gerçekleşir. Mitoz bölünmede görülmez. 2. Kalıtsal yapısı birbirinden farklı yavru hücrelerin oluşması mayozda olur, mitozda olmaz. 3. Sentromer ayrılmasıyla tek kromatinli kromozomların oluşması, kardeş kromatitlerin ayrılması hem mitozda hem mayozda ortak olarak gerçekleşir. 4. Kromozomların ipliklerine tutunması mitoz ve mayozda ortaktır. Cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki soy ağacında kırmızı yeşil renk körü olan bireyler mavi renkli gösterilmiştir. Buna göre soy ağacında numaralanmış bireylerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Renk körü olan bireylerin genotiplerini şu şekilde yazarız. X küçük R, X küçük R, X küçük R, Y, X küçük R, Y, X büyük R, Y, X büyük R, Y, X büyük R, küçük R babadan gelir. Burada X büyük R, X küçük R çünkü erkek çocukta X küçük R var. 4 numaralı bireyde X büyük R. Bu kısmı net olarak yazamayız. A. 1 numaralı bireye annesinden X büyük R, babasından X küçük R aleli aktarılmıştır. Doğru. Çünkü 1 numaralı bireyde anneden büyük R gelir. Babada zaten sadece küçük R olduğundan dolayı buradaki küçük R babasından gelmiştir. B. 2 numaralı bireye hem annesinden hem de babasından X küçük R aleli aktarılmıştır. Yanlış. 2 numaralı birey erkektir. Erkek çocuklarına anneden X küçük R, babadan Y kromozomu gelir. C. 3 numaralı bireye annesinden X büyük R aleli aktarılmıştır. 3 numaralı birey erkek çocuk. Renk körü değil. O zaman annesinden X büyük R genini almıştır. D. 4 numaralı bireye hem annesinden hem de babasından X büyük R aleli aktarılmış olabilir. 4 numaralı birey doğru. Babasından bu kesin gelmiştir. Annesinden de ya bu ya bu gelecekti. X büyük R gelebilir. Şu şekilde olabilir. E. 5 numaralı bireye annesinden X küçük R aleli aktarılmıştır. Doğru. Annesinde zaten başka bir gen yok. X küçük R 5 numaralı bireye annesinden gelmiştir. Cevap B seçeneğidir.